Komiserim, Savaş ve Güçlü'nün üzerinden çıkanları işleme alalım mı?
Yok, ver bana sen onları.
Buyurun komiserim.
Ne yapıyorum ben? Hayır ya, hayır.
Hayır, hayır. Hayır. Mithat günaydın.
Günaydın. Sizin eşyalar komiserimde.
Yapma ya.
Dışarıda bakarsın.
İyi bari.
Ne?
Yok bir şey. Görmüşsün.
Bir şey görmedim ben.
Sen bir şey görmedin. Biz bir şey yaşamadık. Ben de zaten yokum.
Ben sana bunu bana verecek ne cesaret verdim? Kendi kendine şey oluyorsun.
Ne cesaret mi verdin? Ben manyağım herhalde. Ben sapığım. Kendi kendime gelin güvey oldum. Rüya gördüm ben, değil mi? Neyse. Sayende anneme de mahcup olduk. Yanarım ona yanarım. Al.
Ne bu?
Al sana aldım. Doğum günü hediyen. Unutmuş muydun? Gerçekten sürpriz olacakmış. Keşke mahvetmeseydin. Şöyle herkesten uzak bir nefes alırız demiştim. Olsun artık, istediğinle gidersin.
Al bunu. Benim kimseyle bir yere gidecek halim yok.
Bunlar senin. İster atarsın, ister yakarsın. Ben yapamıyorum. Sen öyle şeyleri daha kolay yapıyorsun. Doğum günün kutlu olsun komiserim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.